Bu önümüzdeki süreçte paylaşacağız bunu. Yapacağız. Bir on dört trilyonluk yatırım bu. Böyle ufak tefek yatırımlar değil bunlar işte. Hani lafa gelince söylüyoruz işte Nazilli Belediyesi ne yapıyor? Nazilli Belediyesi'nin ne yaptığını ben size fotoğrafları göstereceğim. Çok az ufak karelerle yaptıklarını söyleyeceğim. Burada da hepinize bir bir Nazilli Belediyesi kaç tane yatırım yapmış onların hepsini dosya halinde vereceğim. Ama ben bir daha söylüyorum yani. Hepimizin bir fikri olabilir, hepimizin bir zikri olabilir, hepimizin bir görüşü olabilir, hepimiz birileriyle de çalışıyor olabiliriz. Önümüzdeki süreçte belediye başkanlığı sürecinde olsun bilmem ne olsun. Ama lütfen birbirimize bakabilecek, birbirimizin yüzüne bakabilecek, siyaseten de belediye başkanı arkadaşlarımız adaylarıyla beraber birbirimizi sıkıntıya düşürebilecek hiçbir işinde olmuyor. Ben arkadaşlara söyleyeceğim. Bak ben geçen gün kendim zaten örnek olarak gösteriyorum bunu. Düşünün siz billboardlarınızı kendi arkadaşlarınıza bırakıyorsunuz, kendi şeylerinizi, afişlerinizi. Gelin buyurun arkadaşlar alsın diyebilecek kadar rahatız biz. Yapıyoruz biz bunu. Bu AK Parti'deki adayımız için de geçerli, C H P'deki adayımız için de geçerli. Hiç fark etmez. Zaten üç tane parti adayı çıkaracak. Bir dördüncü partinin bir adayı çıkartma şansı olup da tamam bir şansı da yok zaten. Ama bunu dediğim gibi yaparken birazcık da elimizi vicdanına koyacağız. Kul hakkıyla kaçmayacağız bu işte. Mesela üzülüyorum. Üzülüyorum diyorum. Şundan üzülüyorum diyorum. Buraya şöyle. Ha, şey basın. Bugün beş Ocak'tan itibaren köylere hizmet getirme birliği şeyle ilgili tamam mı kanun çıkmış. Büyükşehir yasası çıkmış. Gerçi bizim için Nazilli'deki e, köyler seçim etkileyecek bir pozisyonu yok. Var ama çoğunluk olarak kapsayacak şekilde yok. Mesela bugün bir Bozdoğan düşündüğünüzde, bir Yeni Pazar düşündüğünüzde, bir Kuyucağı düşündüğünüzde, bir Karacasu'yu düşündüğünüzde, bir Sultanhisar'ı düşündüğünüzde baktığınız zaman oralar çok daha farklı bir şekilde arkadaşlar yatırımı. E burada e Sultanhisar Belediye Başkanımız AK Parti, o da köylere yatırım götürüyor. Bozdoğan Belediye Başkanımız Tümer C H P'li, o da köylere yatırım götürüyor. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız bütün köylerin ben çöpünü alacağım diyor. Ama ben de bir şey farklı bir şey söylüyorum. Diyorum ki ben Umur'dan bu tarafa dört buçuk yıldan beri bunu yapıyordum zaten diyorum. Yardım ediyordum diyorum. Hani ben beş Ocak'tan itibaren köylere dönüp de Nazilli Belediye Başkanı olarak yatırım gören değil mi? Bir de çok üzüldüğüm şey. Yani deniliyor ki siz belediyeye müracaat edin. Belediye ile ilgili tamamı efendim oradan isteyin. Eyvallah. Ve şu an Nazilli'de konuşulan şeyi söylüyorum size. Çok üzüldüğüm noktanın birisi. İşte Nazilli Belediye Başkanı Nazilli'nin yatırımlarını köylere götürüyor. Ya arkadaşlar bakın size beş tane nokta söyleyeceğim. Bakın biz altmış bir sokakta yol yapıyoruz. Bu, bu yollar orada vardı. Bakın bir altmış bir sokakta yol yapıyoruz. Biz Uğur Dondurma'nın oğlunu yaptığımız yol, ufak dediğiniz, ufak olarak gördüğünüz, yatırım olarak görmediğiniz yolun maliyeti beş trilyon arkadaşlar ya.
Bakın. Yol yapıyoruz. Ordu Caddesi. Allah rızası için söyleyin. Yani benim hiç kimseyle falan ortaklığım falan yok ha. Onu söyleyeyim size. Ne taşçılarla ne efendim asfaltçılarla. Ya arkadaşlar bakın lafa geldiği zaman Esad abi de söyleniyor, Aytekin abi de söyleniyor, bize de söyleniyor. Ya Allah rızası için söylüyorum. Bugün Tüpraş kimde? Kimin elinde Tüpraş? Özelleştirmiş değil mi Tüpraş?
Doğan grubunu.
Ve bakın Tüpraş'a siz bir tanker malzemeyi parasını peşin yatırıyorsunuz. İçine yakacağını koyuyorsunuz ayrıyetten. İçine katkı maddesini koyuyorsunuz. Bir tanker malzemeyle yaptığınız yol dört yüz veya beş yüz metre. İşverensiniz. İçinizde işveren olan arkadaşlarınız var. Allah için diyorum her şey yatırım maliyetlerini düşürmekle ilgili, efendim her şey parayı kullanmakla ilgili olmuyor mu? Süleyman abi. Ya arkadaşlar bakın hem o düşük hem de bir şey söyleyeyim size. Siz bunu alıyorsunuz, yaptırıyorsunuz. üç ay ihale yapıyorsunuz, üç ay adam taşını döşüyor. üç ay sonra da fatura kesiyor, bir üç ay da öyle bekliyor. altı ay parasını kullanıyorsunuz. Siz yani öyle kalkıp da biz Nazilli Belediyesi'ne birazdan geleceğim. Trilyonluk paraları falan da almadık. Biz o kadar bakın köy kaç tane altmış bir köyün altmış birinde altmış bir köyün altmış birinde de Nazilli Belediyesi'nin çivisini çakıldığını gösterebilirim size. Bir gün alın benimle beraber köy köy dolaşalım. Ve Nazilli Belediyesi olarak da dönüyoruz. Biz bunları yapıyoruz. Bakın Şirinevler'de pazar yeri yapıyoruz. bir nokta dört trilyon maliyeti bize. Şirinevler'de pazar yeri yapıyoruz. Şu anki mevcut pazar yerinin olduğu yerde park yapacağız. Ve Eşref Özer adını da vereceğiz oraya parkın ismini. Bakın. Siz Uğur Dondurma'nın olduğu yol yapıyorsunuz. beş trilyon. Her şeysi bitti. Dolgusunu yaptınız, her şeysini yaptınız. Parasını ödediniz. Şu an kanalizasyonu yapıyorlar. Aşağıdan başladılar. Bir gidin görün beraber gezelim. Ordu Caddesi. Doğalgaz geçti. Geçti. Asfalt ömrünü tamamlamış. Ben de istemiyorum. Allah için şuradan bir gidin. Yakışan bir Nazilli'ye. Na, siyaseti bırakın. Gözünüzü bırakın. Siyasi kimliğinizi bırakın. Efendim gazetecinizi bırakın. Bir Nazilli olarak dolaşın. Nazilli'de. Ya şu Recep Bey'den sahaya doğru bir gidin Allah için. Dışarıdan birinin Nazilli'ye geldiğinde Nazilli'ye yakışan bir yol mu diye düşünün. Bir koyun. Ondan sonra deyin ki Haluk Alıcık olarak bunlar neyi değiştiriyor diye bakın. Bakın orada ellettirmedim. Niye? Burası bitirince doğalgaz oraya girecek. Seçimleri dört ay kalmış. beş ay kalmış. Doğalgaz girecekten bahsediyorum. Kazdırmaktan bahsediyorum. Nereye? Nazilli'nin göbeğine. Göbeğinden bahsediyorum. Siz, bizim arkadaşlarımız değil miydi? Vatandaşlarımız değil miydi? Böyle bombeli yollar. Ben de istiyorum bombeli yollardan kurtulsun dedik. Bu arkadaş da işte. Hadi dedik kaldırım, o özürlerle ilgili sıkıntı var. Onu da sonra kaldırım aşağı ettim. Ne yapıyoruz? Kaldırım aşağı indirdik. Vatandaşımız arabaları getirip gelip kaldırımın üstüne koyuyor. Şimdi de duba koyacağız oralara.
Başkanım tam bu arada bir şey sormak istiyorum.
Yaşadığımız şeye bak. Bir dakika Erdan abi bir şey. Bir abi kes bir şey yapmayalım.
Bunu yap- yapmak zorunda kalıyoruz. Bakın bunun yanında şimdi gelin evin olduğu yerdeki, çok özür diliyorum bayanlar da var. Çok özür diliyorum. Kardeşimsiniz hepiniz beraber. Ne yapayım? Kentsel dönüşüm başlatmışsınız. otuz iki tane daire yapıyoruz. Parasını biz veriyoruz. iki nokta sekiz trilyon arkadaşlar. Bugün konutçulukta ne hale geldiğimizi bir düşünün. Eskiden toplu konut yapılmış. Adam kadıncağız geçen gün önüme geliyor. Diyor ki on sene sürecek diye diyor. Tamam müracaat etmemiştik diyor. Şu an diyor da ben şu an daire yapıyorum dediğim zaman daireler üç gün içinde bitiyor. Ve bugün Bakanlar Kurulu'nda yani öyle muhalefeti falan filan şey yok. Yani devletimiz o kadar büyük bir devlet ki siz var ya tamam düzgün şeylere gittiğiniz zaman onaylıyorlar. Yani öyle onaylaması için de tamam şeye girip işte Bakanlar Kurulu karar çıkarttı. Hızlı kamulaştırma kararı. Aşağı Nazilli için. Nedir biliyor musunuz Aşağı Nazilli için? Ya bir devrimdir bu Aşağı Nazilli için. Siz insanlar bugün var ya tamam orada on sekiz tane daire yaptınız. on altı on yedi tanesi on sekiz tanesini vererek o adayı alıyorsunuz. Göreceksiniz bunu. Ocak ayında bitecek Allah nasip ederse. Hep beraber olacağız orada. Tamam. Ve orayı bitiriyorsunuz. Aşağı Nazilli komple yıkmayla ilgili konuşuruz bunları. Komple. Hızlı kamulaştırma kararı işte Bakanlar Kurulu'ndan çıktı. Resmi gazetede yayınlandı. Bu böyle. Kaç dönüm? elli dönüm üzerinde mi kaldı? Hızlı kamulaştırma kararı.
Sil baştan yapacaksın başkanım.
Tabii. Biz bunu almışız. Bir hızlı kamulaştırma bak. Hakikaten Çevre Bakanlığı'nı tebrik ediyorum. Ben Çevre Bakanlığı'nı tebrik ediyorum. Her zaman için şeydi. Biz öyle var ya tamam biz yaptık biz ettik noktasında değiliz ki. Ben Çevre Bakanımızın bu şeyle ilgili. Ne demek biliyor musunuz hızlı kamuları karşılarına? Vatandaş benim karşıma çıkıp da ben senin yerini vermedim dediği zaman bir ay bizim mahkeme sürecimiz. Eskiden kaç yıl sürüyordu? iki üç yıl sürüyordu. Allah bin kere razı olsun çıkaranlardan çıkarttıranlardan. Biz çıkartmışız, koşturmuşuz. Bakın hızlı kamuları karşılarına kadar çıkartabiliyoruz. Geçen geldiğinde burada efendim Su İşleri Bakanımız geldiğinde, Veyseloğlu geldiğinde zaman da teşekkür ettim. Teşekkür ederken öyle var ya tamam hani siyaset olsun da teşekkür eden adamlardan bir tanesi değilim. Ama harbi de cami yaptığından dolayı teşekkür eden bir tanesi. Bugün bizim o konudaki iki tane tasarrufumuz vardı ki genel müdürlük o gün dönemindeki genel müdürlerin hepsi bunu sahiplendi. Bunlar çok önemli şeyler. Bugün orada siz oraya hızlı kamulaştırma kararıyla beraber Allah nasip ederse Aşağı Nazilli'nin çok farklı bir Aşağı Nazilli olduğunu göreceğiz. Yaşayacağız. Bu Nazilli için ufak bir proje mi? Ben yaptığım parklardan, caddelerden, sokaklardan falan filan bahsetmiyorum. Şu an inşaat halinde. Ama bununla beraber Nazilli'nin bütün köylerinde de var. Ne diyeyim size? İşte Kahve Deresi'nde köprü yapıyoruz. Bağcılı'da köprü yapıyoruz. Köprü deyip geçmeyin. yüz yirmi, yüz yirmi beş milyar mal oluyor. Ve lava geldi mi? Bakın eskiden çok enteresan da Nazilli Belediyesi hiç çalışmıyor deniyordu. Şimdi diyorlar ki Nazilli Belediyesi çok çalışıyor ama trilyonun içinde borçların içinde yüzüyor. Bunu öğrenmek için arkadaşlar bana sormanız gerek yok. İşte içeride var. Muhasebede bir sürü arkadaşlarımız var. Her dönemde çalışan arkadaşlar var. Bundan önceki mevcut belediye başkanlarımız olsun, çalışan arkadaşlarımızın hepsinin orada arkadaşları da var. Siyaseten de arkadaşları var. Allah için ben geçen gün bak bunların hepsinde Bunların hepsinde size şey halinde var. Ben nasıl aldığımı da söyleyeyim size Nazilli Belediyesi'ne. Ya Nazilli Belediyesi'nin öyle trilyonluk paraları aldım değil. Bak bunlar öyle yani şey de değil. yirmi dokuz üç iki bin dokuz tarihli bilirkişi raporu. Hakim getirmişim, huzurunda almışım. Öyle yani kendi kafamda da konuşmuyorum yani. Hani diyemez ki bana Nazilli Belediyesi'ni ben yedi trilyon sekiz trilyon parayla bıraktım falan. Bunu bana sormayacaklar. Ben Nazilli Belediyesi'nde aldığım para kasa durumu üç yüz altmış bir milyar lira. Alacağımız var mıdır? Bugün de alacağımız var. Su alacağımız var. Her yerde su alacağımız var. Her yerde her şey alacağımız var. O gün de denilebilir. Bugün efendim şeyimiz var mı? Bankada paramız var mı? Şeyle beraber neydi o? E, imardaki şeylerle ilgili kesilen. Var. Onlar da duruyor. O dönemde duruyordur. Tamam. Çünkü onları harcayamıyorsunuz. Otopark parası. Yani arkadaşlar mali borç iki trilyon beş yüz elli altı milyar. iki trilyon beş yüz elli altı milyar almıştınız borcu. Ben yapmadım bak bunlar hep İller Bankası kredisi, kesinleşen piyasa borçları, emanetler, vergi, vergiye borç, S S K'ya borç. Bakın vergi dairesinin iki yüz altmış milyar, S S K'ya iki yüz altmış dört milyar, diğerleri falan filan diyerek iki trilyon beş yüz elli altı milyar borç. Bunu borçlu kabul etmiyoruz ha. Bunu onun için söylemek istemiyorum. Kimseyi kötülemek için de söylemiyorum bunu. Onlar bizim arkadaşlar. Borçsuz belediye olmaz. Ama ben beni öyle bir şey noktasında vurmaya gerekleri duyuyorlar ki ya Nazilli Belediyesi'nde sanki trilyonluk para vardı. Ben aldım trilyonluk paraları bitirdik. elli trilyondu yüz trilyondu borç yaptık diyorlar. Ya ben elli trilyon borcu değil. Ben merak ediyorum yani bu paranın borcunun neresinde tutuyor? Bak sayacağım. Bu benim aldığım rapor. Pozisyon. Geliyorum. Nazilli Belediyesi arkadaşlar. Bunu böyle teyit ettirebilirsiniz. Ben, ben resmi olarak vereceğim bunları sizin hepsine. Bak. Nazilli Belediyesi biz üç trilyon para çekmişiz. Bundan önceki dönemde. Milletin çektiği gibi. Dönemdeki çekilenleri de ben ödedim zaten. Bundan önceki dönemlerde çekilenlerin İller Bankası parası bilmem nesini ben ödedim. Bankalarda çekilenleri de ben ödedim. Bitirdim. Biz de çekmişiz. yirmi dokuz on bir iki bin on dört tarihinde üç trilyon para çekmişiz. yüz on iki milyar olarak ödüyoruz. Ödenen miktar şey, şey, kalan para yirmi dört ay taksit yapmışız. Kalan para iki trilyon dört yüz milyar. Ve biz bunu neyle ödüyoruz biliyor musunuz? İller Bankası'ndan gelen parayla falan filan değil. Buradan topladığımız su parasıyla falan filan değil. Tüketim vergisinden gelen parayla ödediğimiz para. Tüketim vergisini götürdük gittik teminat verdik bankaya. Elektrik tüketim vergisini. Genelde. Bu bir tanesi. Bir tanesi yine yirmi dokuz on iki iki bin on iki tarihini çekmişiz. bir trilyon altı yüz milyar lira. yirmi yedi ay kalmış borcumuz. bir trilyon dört yüz otuz üç. Eski parayla söylüyorum bunların hepsini. Toplam üç trilyon. Evet, eski parayla söylüyorum. bir milyon altı yüz bin, bir milyon dört yüz otuz üç. Yani yeni parayla söyledim ben. üç, yani eski parayla konuşayım ben. Toplam kalan miktar borç iki bankadan çekerek çekilen borç üç trilyon üç yüz altmış üç milyar lira. Bakın üç trilyon üç yüz altmış üç milyar lira. Bu bankalardan çektiğimiz paralar. Geliyoruz. İller Bankası'nı söyleyeyim size. Hiç problem yok. Şey değil, ben çok rahatım bu konularla ilgili. Ama ben yaptıklarımı da göreceğiz. Yani öyle tamam mı, öyle e, kaç para yatırım yapmışım onu göreceğiz, söyleyeceğiz. Onu da vereceğim size.
İller Bankası'nın borçları. Yapı yatırım harcaması olarak yani biz düğün salonu yaptığımızda çekmişiz. elli beş aylık çekmişiz. on dört milyar taksit ödüyoruz. Orada kalmış yedi yüz yetmiş dört milyar lira. Eski parayla konuşuyorum. Yapı yine aynı şekilde düğün salonu yine elli beş ay beş milyar lira ödüyoruz. Aylık taksitlerini söylüyorum. beş milyar lira ödüyoruz. elli beş ay kalmış üç yüz on dört milyar lira. Aracı alımı ki ben geldiğimde dünyanın aracını aldım burada. Bizim bugün Fen İşleri Şantiyesi'nde kullanacak araçlarımızın şeyi bile gitmiş. elli dokuz milyar lira ödüyoruz. on ay kalmış taksitimiz. O kaç para yapıyor? bir trilyon altı yüz seksen beş milyar lira. bir trilyon altı yüz seksen beş milyar lira burada. Efendim üç trilyon üç yüz altmış üç de orada. dört beş trilyon. Şimdi de çekeceğim üç trilyon da diyelim. Daha mı sekiz trilyon? Kredi çekeceğim. Niye çekeceğim? Ya arkadaşlar bakın e, siz bugün yalnızca e, üç trilyondan bahsediyoruz. E, yalnızca bu e, kentsel dönüşüm için harcadığımız para. Düğün salonundan başlıyoruz bir nokta dört trilyon. Bunlar var. Hepsi beraber beraber gelen bir sürü şeyler. Ben bunu mecliste açıkladım. Öyle ben bunu mecliste açıkladığım zaman yani Erdoğan abi ge- bugün geçen yazmış işte dün yazmış gazetesinde şeyle işte e, şey var. Mesela e, böyle açıklamış. Kuvvet Bey'le beraber resmi koyaraktan şey yapmış. Öyle AK Parti'deki meclis üyelerinin hepsi de el kaldırdı bunu. Bir tek Aytekin Kaplan ben yargılanıyorum dedi. Aytekin abi. Ha, Aytekin abi yargılanıyorum diye kaldırmadı. Hem C H P, hem A K P, hem M H P. <coughs> Hepsi beraber el kaldırdı. Yani öyle milli olur mu?
A K P'lileri yokmuş orada başkanım.
Olanlar
Süleyman'la Süleyman'la Aytekin varmış. İkisi de vermemişler.
bak
Şey başkan, ilçe başkanı da yokmuş. Doğru bilgi verirseniz daha memnun olurum yani.
ben ben doğru söylüyorum. Bakın Süleyman Bey vardı. Aytekin abi vardı. Başka kim vardı?
Şey vardı, Necdet vardı.
Yok. Güntay vardı.
Evet, Ahmet Güntay vardı.
Ahmet Güntay vardı.
Tabii komisyon evet.
Komisyonda da evet verildi.
Yani dört arkadaş gelmemişler.
Abi vermedi. E, gelmemelerinde tam şey değil. Ben doğru doğruyu söyleyerek söylüyorum. Bir tek Aytekin dedi ki ben dedi başkanım şey yapalım. Bu imarla ilgili de olsun, tamam şeylerle ilgili olsun, tamam şey koyalım. Diğerlerinin hiçbirinde öyle bir şey yok. Ve imarla ilgili de gireceğim. İmarla ilgili de gireceğim. Yani bu.